Evet, bu bölümü de tamamladık. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. S Q L. Bir önceki bölümdeki kod da kullanılabilir burada diyor. Şimdi baktığımız zaman MySQL içeren bir dosya var. Burada baktığımız zaman buradaki dosyada direkt recordlar, direkt kayıtlarmış. Burada ise MySQL'den kayıtlar var. Gelen MySQL'den gelen kayıtı response'u alıyor. Aynı şekilde kullanıyor. A S P nokta net olsaydı da A S P nokta net sayfasından geleni fark etmiyor. Buradaki gördüğü text'i kullandığı için onun arka planda ne işlediğine bakmıyor. Gelen sonuçla ilgileniyor. Gelen sonucu kullanabiliyor. Bu e, MySQL olsun, P H P Server olsun, A S P nokta net olsun fark etmiyor. Şimdi örneklere bakarsak öncelikle birincisinde P H P MySQL ile JSON dönüyor. İkincisinde P H P M S Access ile JSON dönüyor. Diğerinde Visual Basic M S Access ile dönüyor. Diğerinde de A S P nokta net Razor S Q L Lite ile JSON dönüyor. Evet. Cross-site H T T P request dedi. Farklı sitelerden e, data almakla ilgili duruma cross-site deniyor. Çaprazlama geçiş gibi bir şey. H T T P request deniyor. Cross-site H T T P e, istekleri webde yaygın olan bir şey. Birçok sayfa C S S'i, resmi ve scriptleri farklı serverlardan alır. Bizim e, jQuery, Bootstrap gibi kütüphaneleri C D N'lerden almamız gibi bir şey. Cross-site scriptleri ile ilgili bazı siteler güvenlik önlemi almış olabilir. Buradaki kodu kullanarak cross-site'a cross-site e, üzerinden veri alışverişine izin verdiğimizi, başka sitelerin veri alma isteklerini kabul ettiğimizi buradaki kodla belirtebiliyoruz. Header koduyla belirtebiliyoruz. Access Control Allow Origin eşittir yıldız diyerek bunu yapıyoruz. Şimdi baktığımız zaman MySQL ile ilgili kod nedir? Önce izini veriyoruz. Daha sonra dosyanın tipini JSON yapıyoruz. Daha sonra MySQL ile bağlantı yapıyoruz. MySQL bağlantısı yapıyoruz ve belli veriler alıyoruz. Aldığımız bu verileri output olarak JSON formatında yazdırıyoruz. Bakın, JSON formatında isim ve değer çiftleri şeklinde yazılıyor. Oluşan output records'un içine atılıyor. Atıldıktan sonra bunu gönderiyoruz ve Buradaki görüntü karşımıza geliyor. Baktığımız zaman ki şu görüntü orada otomatik bizim için oluşturuluyor. Bu oluşma işlemini P H P kodlarıyla yapıyoruz. Bakın, boş değilse virgül at diyoruz. Ve her birine normal JavaScript'te JSON formatını kodluyoruz tek tek. Bunun benzeri P H P M S Access veya bu da Razor syntax ile yapılıyor. Head, header'a bilgi ekliyoruz. Razor A S P nokta net'te Access Control Allow Origin yine yıldızı yapıyoruz. JSON tipinde olduğunu, content'ini belirliyoruz. Database Open ile veri tabanını açıp verileri alıyoruz query ile, D B query ile. Daha sonra da bakın, in kelimesi hatırlarsanız biraz önce in'i açıklarken bunu A S P nokta net'te kullandığımızdan bahsetmiştim ya da C Sharp olarak. Bu V B Razor e, olduğunu zannetmiyorum ama C Sharp gibi geldi bana. Neyse, buradaki satırları yazıyoruz ve bunları Razor syntax ile JSON üretecek şekilde kullanıyoruz. Özet olarak bunlar AngularJS ile ilgili kısım değil. AngularJS'ye gelen verinin JSON'da üretiminin nasıl olacağı ve cross-site olayını açıklıyor. S Q L üzerinden de gelen verilerin işlenmesini görüyoruz. JSON olarak gelip kolaylıkla bu veriler işlenebiliyor.